Nasıl çıkmış acaba? Nasıl çıkmış?
Bakar mısın?
Kız oraya nasıl çıkmış? Ha, şuradan çıkmış galiba. Değil mi? Kaydı galiba.
Bakar mısın?
Evet.
İyisiniz değil mi?
Evet evet, projem için yapıyorum. Ee, hocanın da bilgisi var.
Öyle mi?
Sanat tasarım projesi.
Ay, ay
Düşmeyesiniz ama yani.
Yok yok, her şey yolunda.
Peki ne yapıyordunuz öyle? Hani
Bir, bir iki saat daha kalacağım ve bitecek, bir şeyler gözlemliyorum. Üzerine notlar alıyorum.
hayır hayır, böyle sanki içten bir şey mi yapıyordunuz? Böyle daha
Ha, meditasyon odaklı, evet, meditasyon yapıyorum.
meditasyon. Yani nasıl bir şey?
Nefes alıp veriyorsun. Duruyorsun.
Ha, nasıl çıktınız oraya?
Buradan.
Öyle çıktı.
Evet.
Bir yeri kırma da.
Merak etmeyin. Her şey yolunda.
Tamam. Tamam.